Merhaba değerli Pertevniyal camiası, ben Bahar Yıldırım. Pertevniyal Network programıyla tekrar karşınızdayım. Bildiğiniz gibi bu programla birlikte artık tüm Pertevniyal mezunları kendilerini, işlerini, mesleklerini ve sektörlerini anlatmak için bir fırsat yakalıyor. Bugün çok değerli bir mezunumuz var. Kendisi bin dokuz yüz seksen dokuz mezunumuz Sayın Mustafa Karaarslan bizlerle birlikte. Mustafa Bey merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Efendim kısaca kendinizi bahseder misiniz? Kendinizden bahseder misiniz? Mustafa Karaarslan kimdir?
Evet. İstanbul Fatih doğumluyum. Bütün eğitim hayatımı Fatih'te yaptım. Pertevniyal Lisesi'nden bin dokuz yüz seksen dokuzda mezun olduktan sonra İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi Uluslararası İlişkiler Bölümünden mezun oldum. E, fakültedeki hayalim diplomat olmaktı ama olmadı. Mali ve finansal konularda kendimi yetiştirdim. Yaklaşık on beş yıl civarında farklı sektörlerde mali işler, idari işler yöneticiliği yaptıktan sonra e, kamuda da aynı şekilde idari işler müdürü ve mali işler müdürlüğü yaptım. iki bin on yılında kendi ofisimi açtım ve yaklaşık on yıldır da mali ve finansal konulara danışmanlık yapıyorum. Bağımsız bir ofisimiz var. E, hemen hemen birçok sektörde de hizmet veriyoruz.
Efendim, e, vermiş olduğunuz, e, danışmanlık hizmetleriyle ilgili tabii ki, e, sorular soracağım. Ama onun öncesinde mali müşavirlik nedir? E, dinleyenlerimiz için aslında bunun tanımını yapar mısınız? Yani kimler niçin sizlere başvuru yapıyorlar? Ne noktalarda hizmet veriyorsunuz? E, vermiş olduğunuz, e, danışmanlıklar, e, hangi konularda? Biraz mali müşavirliği tanımlayalım istiyorum en başta.
E, mali müşavir üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler ve Yeminli Mali Müşavirler Kanunu'nu e, baz alarak şirketlerde tüzel ve gerçek kişilere danışmanlık hizmeti veren meslek mensubuna verilen genel tanımdır. Mali müşavirler şirketlerin finansal anlamda e, önünü açarlar. E, mesleki disiplinleriyle şirketlerde muhasebe organizasyonları kurarlar. Finansal danışmanlık yaparlar. Yani şöyle söyleyeyim, e, para ile alakalı olarak şirketin tüm süreçlerini yönetirler. Genel tanımı bu.
E, Peki şöyle sormak istiyorum. Siz şu anda hangi sektörlerle çalışıyorsunuz? Bir sektör ayrımı var mı? Öncelikle bunu sormak istiyorum. Sonrasında da her firmanın aslında belli bir mali işler departmanı var, muhasebe departmanı var. Bunun haricinde neden firmalar sizlerle çalışmalı? Buradaki fark veya Vermiş olduğunuz e, farkındalık nedir?
Evet. Şimdi şöyle, e, firmaların en büyük korkuları e, devletle aralarındaki problemlerdir. Bu da nedir? Vergi cezaları, işte diğer idari para cezalarıdır. Ve onun yanında kendi iç bünyelerindeki mali e, sistemlerin sıkıntılarıdır. Yani işte bu bütçeden başlar, nakit akış tablolarının tahlillerinden başlar. E, ve diğer çalışanların e, finansal konulardaki yetkinliğine kadar bu devam eder. Biz de işte e, danışman olarak ve kurumsal anlamda şunu yapıyoruz. Şirketlere giderek finansal süreçlerini yönetiyoruz. İşverenlerle işçiler arasındaki uzlaşmayı sağlıyoruz. E, mali konulardaki tüm organizasyonları yönetiyoruz. Ve e, patronlara da e, önlerini açabilecek finansal danışmanlık yapıyoruz. Bu çok önemli. Yani mali müşavirin aslında yapması gereken en önemli görevlerden bir tanesi budur. E, firmaya projeksiyon sunmasıdır finansal anlamda. Yani varlıklarını, borçlarını, kaynaklarını girer. Yani standart bazı yaptığı işler vardır ama mali müşavirler esas anlamda firmanın e, gelecek yıllarını yönetirler. Yani mali patronlar e, mali müşavirlerden aldıkları danışmanlık hizmetiyle e, üç yıl, beş yıl, on yıl sonraki planlamalarını yaparlar.
Peki aslında e, mali müşavirler için e, tabii ki en başta doğru bir planlama yapmak önemli. E, ancak daha çok e, sorun çözen e, tarafta e, bulunan işte e, oyunculardır diyebilir miyim?
Tabii.
Yani e, evet, hem üç beş yıl sonrasının e, öngörüleriyle birlikte aslında şirkete bir vizyon, bir strateji kazandırıyorsunuz anladığım kadarıyla. Hem de aslında o oradaki biraz da bilinmez bir dünyadır ya, sıkıntılara çözüm bulan e, tarafsınız diye aslında özetleyebiliriz.
Tabii, tabii, kesinlikle.
E, peki bu noktada şirketlerin e, işveren ve e, işçi tarafında e, yaşanan, e, sıkça yaşanan sorunları nelerdir diye soracak olsam ne söylersiniz?
Evet. Ya genelde şu oluyor, tabii şirketlerde biz şunu gözlemliyoruz. E, işçiler özlük hakları ile ilgili olarak e, davaya kadar götürülen bir süreci yaş- yaşatıyorlar e, işverene. E, burada tabii e, biz hep şunu tavsiye ediyoruz. E, şirket yöneticilerinin, mali idari işler yöneticilerinin e, özlük dosyalarından çalışanların diğer tüm haklarına kadar olan yasal süreçlerini doğru takip etmelerini talep ediyoruz. Yani zira bu tabii akabinde yaşanabilecek olan iş davalarında da ciddi sorunlar oluşturabiliyor. Yani biz tabii ki danışmanlık verdiğimiz firmanın haklarını savunuyoruz ama e, burada adalet olmaya da çalışıyoruz. Yani çalışanların da e, haklarını gözeterek işverenin tarafındayız. Bunun da altını çizmem gerekir. E, yakın zamanda da zaten e, biz şu anda uzlaştırmacılık da yapıyoruz ama e, arabuluculuk hakkı, hakkımızda oluşabilecek öyle bir şu anda yasal talebimiz de var meslek odası olarak. Yani bu arada yaklaşık yüz on beş bine yakın Türkiye genelinde mali müşavir e, meslek mensubu arkadaşlarımız var. E, yani ilerleyen dönemlerde işçi ve işveren arasında da Bu tür sorunları resmi anlamda da çözme yetkisini alacağız muhtemelen. Ben firmalara e, mali işler yöneticilerinin ve diğer e, üst düzey yöneticilerinin bu konularda daha hassas olmalarını gerektiğini e, söylüyorum. E, böyle yani.
E, ben şunu merak ediyorum Mustafa Bey. E, rekabet ortamının olduğu bu dönemde e, herkes kendini aslında bir anlamda e, farklı yönleriyle, güçlü yönleriyle e, tanıtırlar. E, nihayetinde mali müşavirlikte e, sizi güçlü yapan e, yönünüz, özelliğiniz nedir? Yani bir e, buradan e, dinleyenlerimize de seslendiğimizde sizi tercih etme sebebimiz ne olmalıdır? E, bu belki önemli bir nokta. Bundan bahsedersek.
Evet, kesinlikle. Şimdi bir, biz e, öncelikli olarak adli muhasebe hizmeti veriyoruz. Ne demektir bu? E, firmada yaşanabilecek hata ve hilelerin önüne geçmeye e, çalışacak süreci oluşturmaya çalışıyoruz. Bu çok önemli bir durumdur. İki, biz klasik sadece ve sadece beyanname vermek, tahakkuk fişi vermek, işte e, bir takım yasal prosedürlerin dışında firmalara danışmanlık anlamda projeksiyon sunuyoruz. Mesela benim Instagram sayfam var. Ben Instagram sayfamda e, dünya piyasalarındaki birçok şeyi paylaşıyorum ve bunlarla ilgili yorumlar yapıyorum. Hatta e, değerli pertevniyallerin de takibini rica ediyorum. E, artık bizim mesleğimiz de bizim işte oda başkanlarımızın da tavsiyesi üzerine belli bir yöne doğru evriliyor. Yani teknolojiyle beraber yani mesleğimiz de bir süre sonra tamamen danışmanlıkla beraber gidecek. E, ve teknolojide en üst düzeyde kullanan mali müşavirler danış, şirketlere ve danışman olduğu firmalara hizmet vermeye başlayacaklar. Biz işte bu süreçleri yönetiyoruz. Yani teknolojiyi çok iyi kullanıyoruz. Ekibimiz çok iyi. Yani bu konuda hakikaten yetkin.
E R P sistemlerinden bahsediyoruz teknoloji derken.
Tabii E R P sistemleri olsun, diğer finansal verilerin oku analizi, tabii analizi noktasında, bütçe, nakit akış tabloları, bunların yapılması noktasında etkin ve yetkin çalışma arkadaşlarımız var.
Analiz noktasında.
Ve şunu da söyleyeyim, bu hakikaten çok çok önemli. Firmalar çalıştırdıkları personellerle ilgili teşvikleri mesela tam olarak bilmiyorlar. Yaklaşık on dokuz tane, hatta yirmiye yakın e, sosyal güvenlik teşvikleri var ama işkur teşvikleri var. Bununla ilgili bilgi sahibi değiller. Çalışanlarının e, bu noktada teşvik kapsamında mı değil mi analizlerini yapmaları gerekir. İşte bu da uzman danışmanlarla olabilecek bir şey. Ben de e, Pertevniyalli arkadaşlarımız, dostlarımıza, büyüklerimizden bu konuda hizmet verebileceğimizi söylemek istiyorum.
E, peki bu sektörün ekonomiye olan etkisinden biraz bahsedebilir miyiz Mustafa Bey?
Evet. Şimdi şöyle, biz mesela bu en son pandemi döneminde de yaşadık. Ee, hükümet mali müşavirleri ve yeminli mali müşavirleri ve çalışanlarını e, istisna kapsamında tuttu. Yani biz e, yirmi dört saat boyunca e, yasak kapsamında değiliz. E, bu da neden? E, çünkü e, hazinenin önemli bir e, Parçası aslında mali müşavirler. Yaklaşık sekiz yüz milyar T L'ye yakın bütçe gelirinin e, mali müşavirler köprüsü durumunda bir nevi. Onun için e, mali müşavirlerin beyanları hazinenin aslında esasını oluşturur. Yani bu noktada mali müşavirin önemi çok ciddidir. Yani anlatabiliyor muyum? Yani bu e, yani şu anda Amerika'da, İngiltere'de, Avrupa'nın diğer gelişmiş ülkelerinde e, mali müşavirler birçok meslekten çok daha önde bulunan bir statüdedir. Evet, öne, tabii kesinlikle evet.
Önemli oyunculardan diyorsunuz. Peki şimdi yurt dışından bahsedince aklıma şöyle bir soru geldi. Türkiye ile diğer dünya ülkelerini karşılaştırdığımızda ülke olarak e, ileride miyiz yoksa geride miyiz? Ne durumdayız? Yani onlar e, bu işi nasıl yapıyorlar, biz nasıl yapıyoruz? Bizim güçlü veya zayıf yönlerimiz neler? Onların güçlü veya zayıf yönleri neler? Böyle bir karşılaştırma, kıyaslama yapabilir misiniz?
Tabii şimdi şöyle, e, tabii yani şu, şu anda mesela İngiltere'de, Almanya'da e, siz bir tabela koyduğunuz zaman bir herhangi bir yere devlet hemen vergi mükellefiyetinizin oluşturmasını bekler ve e, vergi suçu ciddi bir suçtur. Yani e, ağır cezalıktır aslında vergi suçu bir nevi. Amerika'da olsun, Avrupa'nın diğer e, kıta Avrupa'sında da öyle, aynı, aynı şekildedir, böyledir. Yani kayıt dışı ekonomi hemen hemen sıfıra yakındır. E, tabii orada faizle alakalı olarak bir takım e, negatif seyirler de vardır. Yani bizdeki kadar yüksek faizli borçlanmalar fazla yoktur.
Evet.
Ama esasında şu var, e, bizde vergi yükü biraz daha fazla, kayıt dışı da maalesef o kadar fazla. Yani evet.
Tam bu noktada sözünüzü e, keseceğim.
Evet.
E, hani şirketlerde e, bilinen bir durum vardır. Nihayetinde e, o vergileri belki minimu, minimize etme noktasında diyelim. Bu noktada sizin bir danışman olarak e, şirketleri e, nasıl yönlendiriyorsunuz? Vergi noktasında özellikle.
Evet, şimdi şöyle, biz tabii e, firmaların e, belli dönemlerde çıkabilecek olan vergileriyle alakalı öncesinde ciddi çalışmalar yapıyoruz. Yani firmanın sağladığı bir takım vergisel avantajlar vardır. Bunlardan faydalandırmaya çalışıyoruz. E, yani firmanın e, oluşabilecek olan tüm vergisel tehditlerini önceden firma sahiplerine ve yöneticilerine bildiriyoruz ve bununla ilgili çalışmaları düzenli bir şekilde yapıyoruz. Yani sürpriz yaşanmıyor aslında firmalarda. Yani anormal vergiler falan. Yani şimdi aslında şöyle söyleyeyim. Eskiden hep kullanılan bir tabir vardır. Mali müşavir işte firma sahibine az vergi çıkartır denir. Yani aslında rasyonel vergidir o. Yani siz e, devletin sonrasında oluşturabileceği inceleme ve teftişlerden korursunuz.
Evet.
E, tabii yani sizin önceniz tabii ki firmadır.
Hı hı.
E, ama devletle sorun yaşanmaması adına her türlü çözümü sunarsınız.
Ve işi doğru yapmak esas olan.
Vergi, tabii, tabii kesinlikle. Yani burada da işte bütçe ve nakit akışı çok önemli bir yer tutuyor. Yani siz bu, burada doğru e, tahliller yaparsanız firma da ona göre vergi yüklerini hafifletmiş olur. Bunun yanında ayrıca e, bir takım devlet şeyi var, özel sektör teşvikleri var. Mesela şu anda E, esnaf kefaletiyle verilen e, krediler var. iki yüz küsür bin liraya kadar yakın e, devlet esnafa kredi verebiliyor. Tabii Halk Bankası aracılığıyla bunu yapıyor. sıfır nokta otuz yedi e, aylık faiz oranıyla ki bu yıllık dört buçuğa geliyor yaklaşık. E, KOSGEB aynı şekilde KOSGEB'in vermiş olduğu krediler var. E, ki KOSGEB doğru proje sunduğu zaman da veriyor hakikaten. E, ayrıca bunun yanında tabii yeni e, iş yeri açmak isteyen genç girişimciler var. Yani yirmi dokuz yaşından gün almamış ve yirmi dokuz yaşından küçük olan e, genç girişimciler için devletin üç yıl boyunca yetmiş beş bin liraya kadar vergi istisnaları var. Bir yıllık Bağkur teşviği var. Yani bunları aslında işte mali müşavir doğru yönetirse firma sahibi de e, bu konuda doğru adımlar atar ve ciddi vergi yüklerinden kurtulur.
Evet.
Ve tabii ön, sonrasında da vergi incelemeleri aslında firma sahiplerinin korkulu rüyası olmaktan çıkar.
Efendim Mustafa Bey, aslında çok önemli noktalarda çok güzel mesajlar verdiniz, bizi bilgilendirdiniz. Çok çok teşekkür ediyorum. Evet. Son olarak benim sormadığım ama sizin özellikle söylemek istediğiniz bir nokta varsa buyurun, söz sizde, siz dinleyin.
Teşekkür ediyorum. Şimdi ben e, iş yeri açmak isteyen veya halihazırda e, işletmesi şirketi olan kişiler için şunu tavsiye ediyorum. Öncelikli olarak e, vergi kanunlarıyla ilgili çok e, basit şeyleri muhakkak öğrensinler. Yani atıyorum bizde mesela e, faturanın ne olduğunu bile bilmeyen insanlar var işletme, işletme sahibi olarak. E, bu temel kavramları bir şekilde öğrenmeye çalışsınlar. Bir. İkincisi e, muhakkak mali tablolarını üçüncü bir gözle e, denetime tabi tutsunlar. Yani çünkü siz bankalara e, kredi için mali tablonuzu verebilirsiniz veya e, fiktif olarak duran bazı hesaplar olabilir. Yani hiç borcunuz olmadığı halde mali tablolarınızda borç gözüken bir takım hesaplar olabilir. Kayyum gelir sizin borçlu olduğunuz firmadan dolayı sizden alacak tahsil ve icra takibine başlayabilir. E, ve bunun yanında sigorta teşvikleri çok önemli. E, sizin personellerinizle alakalı teşviklerden muhakkak yararlanmaya çalışın. Devletin verdiği birçok teşvik var. Sadece benim burada birkaç tane saymış olduğum teşvik değil. Bunlardan faydalanmaya çalışma, çalışmalarını tavsiye ederim. Ee, yani KOSGEB teşvikleri var. Muhakkak bunları yani danışmanlarından yani ve şu da var tabii, uzmanlardan almaya çalışmaları lazım. Yani ben danışmanım bir piyasada insanların paralarını maalesef alan birçok insan var. Ee, artı evet.
Bu noktada e, referanslardır değil mi? E, aslında karşı tarafa verdiğiniz güven.
Kesinlikle evet. Evet. Kesinlikle referanslardır.
Referanslara bakmaları, kimlerle çalıştıklarını bilmeleri yeterli.
Evet. Kesinlikle. Ve bunun yanında da tabii e, vergisel olarak yapması gereken birçok şeyi de takip etmelerini ben tavsiye ediyorum. Yani e, siz insanların e, işte ben vergimi verdim, ödedim demelerine bakmayınız. Muhakkak bunun kontrolünü sağlayınız. Patron olarak da asgari düzeyde e, Bir programı öğrenmeye çalışınız. Yani o firmada tutulan programı asgari düzeyde muhakkak öğreniniz. Çünkü personel değişiklikleri bu konuda maalesef ciddi sorunlar oluşturabiliyor. Yani E R P'yi öğrenmeniz kolay değildir. Onun uzmanlık şeyi vardır, eğitimi vardır. Ama yani eğer bir program kullanıyorsunuz, onu muhakkak az düzeyde de olsa, asgari düzeyde de olsa öğrenmeye çalışsınlar.
Efendim, işi her şeyi bilemeyebiliriz. İşi e, bilmek değil de işi bilene yaptırmak önemli.
Kesinlikle, evet.
Burada da sevgili Pertevniyal camiasına buradan sesleniyorum. İşi bilen zaten karşımızda. seksen dokuz mezunumuz Mustafa Karaarslan, mali müşavir, bugün bizlerin konuğu oldu.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık diyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Efendim, kendinizi anlatın, iş ağınızı yaratın diyoruz ve bir programın daha sonuna geliyoruz. Pertevniyalli olmak ayrıcalıktır. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.